Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni halka arz olmuş hisselerimizden bir tanesi olan bien Yapı ürünlerini beraber analiz edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Aşağıda WhatsApp grup linkimiz var. Oraya tıklayarak WhatsApp'a gelebilirsiniz sevgili dostlar. Benim kendi grubumdur. Oradan sizlere elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Şimdi bien Yapı ürünlerinde ben sizden önce şöyle bir baktım. Günlükte, saatlikte, 15 dakikalıkta hepsinde negatif bir trend mevcut sevgili dostlar. Bu aralar bayağı bir hareketli olmaya başladı. Sebebi de zaten bu 42.80 bölgesi. Bununla ilgili de sizlere bilgilendirmiştim. 42.80 bölgesinde piyasa yapıcı büyük ihtimal altına inmemesi için çaba gösteriyordu. Ve daha sonra bir anda bu bölge fırlatıldı sevgili arkadaşlar. Bu fırlatmadan sonra tekrardan bir geri çekilme, tekrardan ufak bir şekilde yukarı yönlü hareketten sonra bir yataya bağlama modu görüyoruz. Biz burada bu düşen trendi mutlak surette takip edeceğiz. Normalde burada bir trend vardı. Bu kırılım geldi gibi sevgili dostlar. Hani aşağı doğru artık bir kırılım geldi. Bu yukarı trend şöyle orta uzun vadede baktığım zaman sevgili dostlar. Şimdi buradan geldik. Burada ikili tepe yaptık. Aşağı doğru sarktık. Biz bu mavi trendin üstüne çıkıp kapanışlar görmediğimiz sürece bu tarz bir hareket beklememiz doğru değil. Mavi trendin kırıldığı andan mavi trend kırıldığı andan itibaren tekrardan yönünü yukarı çevirir. Mavi trend kırılmadığı andan itibaren sevgili dostlar tekrardan aşağı baskılanma 42.80'e kadar geri gelme isteği duyabilir. Şunu söyleyeyim sevgili dostlar. Piyasa yapıcı bundan sonra 42.80'i kırmaz, 42.80'e gelsin ben malı alırım şeyine, hayaline kapılmayın. Çünkü piyasa yapıcının ne zaman alacağını ve ne zaman satacağını bilmiyoruz. Sadece izahnamede 30 gün boyunca fiyat istikrarını sağlayabilir bir ifade var. Bunu da açıklayabiliriz, kap haberi atabiliriz şeklinde yapmışlardı ama açıklamadılar ve belli bir süreye kadar da burada piyasayı tuttular. Şimdi 42.80'e tekrardan düşerse burada piyasa yapıcı malı alır şeyine kapılıp, rehavetine kapılıp da üzülmeyin sevgili dostlar. Çünkü ucu açık. Ne zaman alacağı, ne zaman satacağı ve bir aylık süre dolduğu andan itibaren bitiyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Şöyle bakalım halka arz tarihi 18 Mayıs sevgili dostlar. Çok bir şey geçmemiş. Henüz bir aylık sürenin içerisindeyiz ama tabii ki adamların elinde ne zaman yaparlarsa sevgili dostlar. Bulutun altındayız. Şöyle bu bulut değil de diğerini açayım ortalamalarla beraber. Hem bulut altında hem ortalamalardayız sevgili dostlar.
Onların da altındayız. Saatlikte yine aynı şekilde bir görüntü hakim. Bunu da yeri gelmişken söylemiş olalım. 4 saatlikte de yine görüntü negatif gibi duruyor. Peki hocam giderse Bien Yapı kaç TL'ye kadar gidebilir sevgili dostlar? Ben burada gördüğüm kadarıyla sizlere söylemek istiyorum. Burada bir ufak da olsa dikdörtgen formasyonunun oluştuğunu görebiliyoruz. Benim nazarımda 43.60 kırıldığı andan itibaren, bakın 43.60 kırıldığı andan itibaren bu bölgedeki seviye, biz bunun üstüne kapanışlar görürsek sevgili dostlar yönü tekrardan yukarı kaldı ki bana göre de zaten 42 TL'den halka arz olmuşsa şöyle bir 80 TL'ye kadar bir potansiyel bekliyorum sevgili dostlar. Tabi bu orta uzun vadedeki görüşüm benim. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bilançosu çok iyiydi. Halka arz olacağı zaman da bunun analizini yaptığımda bilançonun çok iyi olduğunu söylemiştim. Sektörel olarak da iyi bir firma. Yani kötü bir firma değil, sektörü de iyi. Para kazandıracak bir firma. O yüzden Bien Yapı'nın henüz küçük bir halka arz olduğunu ve ileride yüksek potansiyel olduğunu düşünüyorum orta uzun vade tutacak arkadaşlar için. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.